Diğer taraftan da açık.
Okunması, dini vecibenin yerine getirilmesi, vefat eden personelin cenaze nakil aracına konulması, vefat eden personelin birlik ve kurumdan uğurlanması. Sayın Valim, cenazenin karşılanması.
İl Jandarma Komutanlığı.
beş Eylül iki bin on yedi'de Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nde öğrenimini mütakip, yirmi üç Ağustos iki bin on dokuz'da Jandarma Teğmen olarak mezun oldu. sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin on dokuz Balıkesir Edremit, Edremit Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı, sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi iki Muş Korkut İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görev aldı. sıfır altı on iki iki bin yirmi beş tarihinde silah kazası sonucunda hayatını kaybetti. Jandarma Üsteğmen Ali Kaplan evli ve bir çocuk babasıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emvâtâ bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. المؤمنين.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren ve istediği zaman alma güç ve kudretine sahip olan Yüce Allah'ım, bizlere dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Baki olan ahiret yurduna irtihal eden Korkut İlçe Jandarma mübarek eyle, ruhunu meleği alada ferahnak eyle ve cemalinle müşerref olan bahtiyar kullarının zümresine dahil eyle.
Kıt alır. Cenaze al. Yerine say. Kıt alır. Cenaze bırak.